Merhaba güzel takipçilerim. Bugün sizlerle ne yapacağım? Sulu börek yapacağım arkadaşlar. Bizim orada meşhur bir yemek. Hamuru yoğurdum, bezeler haline getirdim. Şimdi hamuru açacağım. Küçük bir bardak yardımıyla küçük küçük kes-, keseceğim böyle. Sonra patatesli iç harcını kap-, içine bırakıp kapatacağım. Hadi izleyin bakalım canlarım. Sizlerde ne var ne yok arkadaşlar? Sizler akşam için neler pişiriyorsunuz? Tripodu getirmedim ama sanırım böyle de çekim yapabilirim. Tripodla uğraşmak istemedim. Şimdi bu bezeyi açacağım arkadaşlar. Hamurunda ne var? Sadece un, tuz, su arkadaşlar. Bir şey yok un, yani hamurda. Maya falan bırakmıyorsunuz. Sade bir sert bir hamur yoğuruyorsunuz. Hamuru açacağım. Küçük bir bardakla kesip minnak minnak börekler haline getireceğim. Sıcak suda haşlayacağım. Üzerine salçalı, sarımsaklı bir sos yapacağım. Bizim Elbistan'da meşhur bir yemek bu. Sulu börek derler. Bilmiyorum sizin oralarda ne diye geçiyor ama biz buna sulu börek diyoruz. Hamur da güzel olmuş. Böyle. Biliyorsunuz benim evde haftada bir kere hamur işi yapılır. Seviyor çünkü çocuklar da seviyor, eşim de seviyor. Hamuru çok fazla inceltmeyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bayağı da oldu. Biraz daha açmam lazım. Yakın çekim yaptım ki böyle görmenizi istedim. Şimdi hemen bir küçük bardak, hatta e, normal bardaklar büyük olabilir diye böyle kahve sunum bardağıyla keseceğim. Bakın arkadaşlar. Şöyle kesimler yapacaksınız. Bakın. Gördünüz. Bu şekil devam edeceğim. Sizin için birkaç tane yapayım. Sonra ben devam ederim. Şuradan büyük bir şöyle bir borcam alacağım. Yaptığım e, minnak sulu börekleri bunun içine bırakacağım. Biraz tabanına un serpeyim ki ya-, yapışmasın. Şöyle arkadaşlar alacaksınız. İçine patatesi bırakıp kapatacaksınız.
Bakın. Bunu sonra ne yapacağız? Sıcak suda haşlayacağız ve üzerine sos yapacağız arkadaşlar. Böyle. Bakın. Sonra dizeceksiniz. Böyle sarımsağı bol, yağ, yağda eritilmiş. Onu da tek tek aşamalarını göstereceğim size. İsteyen bunu mantı gibi yani haşlayıp üzerine sos yapıyor. İsteyen de normal tencerede sosu kaynatıp bütün börekleri içine atıyorlar arkadaşlar. Ama ben makarna gibi haşlayacağım tek tek. Üzerine sos yapacağım. Sizin yörede yapılıyor mu? Beni izleyen varsa şu an ev hanımlarına soruyorum. Sizler de bunu yapıyor musunuz? Yapıyorsanız adı ne? Bakın böyle minnak minnak börekler halinde diziyoruz böyle. Şöyle borcamı böyle dizeceğim. Sonra biraz yaptıktan sonra videoma devam edeceğim arkadaşlar. Evet kızçelerim, güzel takipçilerim, sulu börekler bitti. Şimdi suyla buluşturuyorum, haşlıyorum. Sosunu hazırlayacağım şimdi bir yandan. Eymen sabırsızlandı, anne çok acıktım dedi. Ben de alelacele hemen suyumu kaynattım. Zaten şöyle tencerenin içini göster oğlum. Hemen çabuk haşlanıyor bu arkadaşlar. İsteyen bu iç harcına e, kıyma et de bırakabilir ama maalesef benimkiler etli sevmiyor, patatesli seviyorlar. Evet arkadaşlar, bir yandan haşlanmaya devam ediyor. Haşlanmış sulu böreklerimizi göster oğlum. Sosumuz hazır. Sosunu şöyle bir göstereyim. İçinde sarımsak, nane ve salça, domates salçası. Tabii ki bol zeytinyağı. Hemen şöyle göstereyim canlarım. Bu sosla enfes bir tat oluyor arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım, bol bol yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Başka bir akşam telaşında görüş-, görüşürüz. Hoşça kalın.